Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Bunu başarmamız lazım.
Geçmişte olduğu gibi uzun zaman.
Evet, geçmişte olduğu gibi. Bunu başarmamız lazım. Bunun için de şu anda Diyarbakır'ın altyapısını bir defa halletmemiz lazım ki yarın aday olarak orayı gösterebilelim. Ne bileyim havaalanlarıyla, altyapısıyla, bütün o çevre düzenlemeleriyle bu adımları gerçekleştirmemiz lazım. Oralardaki konutların yapılanışı, sosyal donatı alanları bunlarla.
Bir şey daha söylüyorum. İkide bir Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. B O P, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safhalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdır. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik. Bunun aslında şu anda zaten doğmadan ölen bir proje durumuna düştü.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa, şey Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuş.
Bakanımız, Tayyip Bey Gençlik Kolu Başkanımız, İlçe Başkanımız, İstanbul Belediye Başkanımız, yıllarca beraber çalıştığımız evlatlarımız. Bunlar iyi niyetli insanlar, hiçbir zaman bilerek Türkiye'ye kötülük yapmazlar. Kendilerine her zamanki sevgim bakidir. Onların da beni aynı şekilde sevdiklerinden eminim. Beşeri münasebetlerimiz her zaman sevgi esasına dayanarak devam ede gelmiştir. Bayramlarda, kandillerde birbirlerimizi, kandillerini tebrik ederiz, kucaklaşırız, hayırlı muvaffakiyetler dileriz. Ancak bunların takip ettikleri politikalar demin söylediğim gibi yeterli değil. Dünya Siyonizmi kendi planlarını yürütmek bakımından bunların gelmesini uygun gördüğü için bunları getirdi. Çeşitli etkenlerle. Bunların farkında olması şart değil. Bunları getirdi ve bunlar vasıtasıyla kendi planlarını yürütmek için çalışıyor. Şimdi bunlar geldiler, heveslerinden dolayı bu işi biz de yaparız dediler.
Abdullah'ı da çok severim. Tayyip'i de çok severim. Kendilerinin yapacakları çok faydalı hizmetler de vardır.
Nesil yetiştirmeyi bize nasip etsin.
Fakat efendim siz Ayasofya'yı açtınız. Taksim'e cami yaptınız. Başörtüsü sorununu çözdünüz. Bunlar merhum Erbakan'ın da hayalleriydi ama onu siz gerçekleştirdiniz. Erbakan'ın partisi olan parti sizin yanınızda değil, sizin karşınızda.
Abdülkadir ağlatma bizi ya. Dur, ağlatma bizi dur. Karıştırma oraları. Maalesef.
Maalesef.
Maalesef. Yani Erbakan hocamızın o vaatlerini vesaire gerçekleştiren olmamıza rağmen ve onunla o yolda yürümüş birisi olarak şu anda tabii birilerinin farklı zeminde tam bu adımlara karşı olanlarla beraber olmaları insanı ciddi manada hakikaten yıkıyor.
Hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler.